Merhabalar. Arkadaşlar, bahçe işi bitmez. Ne demişler? İşin varsa başında, tarlan varsa içinde olacaksın. Sürekli olarak uğraşacaksın. Tarlayı ot bastı. Tabiat bizden çok hızlı çalışıyor. Geçen yıl DAP gübresiyle Minfio denilen bir iç doldurucu gübre attım. Şimdi düşünüyorum, geçen yıl bu tarla bu şekilde değildi. Acaba gübrelerin içinde yabani ot tohumu koyuyorlar ilaç satmak için, düşünmedi değil. Damla sulamaları eşimle birlikte zar zor büyük bir gayretle söktük. Büyük bir çoğunluğunu eşim söktü. Tabii toprak ot kaplamış üzerine. Otun üzerine aldık ki şu şekilde bir internet üzerinden bulup getirttirdiğim, daha evvelden kendim buna benzer bir şey yaptırmıştım ama bu daha düzgün yapmışlar. Rulmanlı, bilyalı falan. Bu ayaklı ve tekerlekli. İstediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Seyyar. Şu şekilde göstereyim. Şurada bir şeyi var. Yayı var. Bunu çıkartıyorsunuz. Ve bu içe doğru gidiyor ve sardığı boruyu çıkartıyorsunuz. Şuradan sarıyorsunuz. Bu şekilde dönüyor. Evet. Şimdi işleme devam edeceğiz. Eşimle birlikte yardımlaşa topladığımız boruları kangal halinde sarıp bahçeyi sürüme hazır hale getireceğiz. Evet arkadaşlar, hortumumuzu eşimle birlikte saracağız. Şimdi şurada boru gelmesin diye şurada bir şey var. Bakın, halka var. Buraya halka yapmış adam. Bu halkaya geçiriyoruz ve şu şekilde sarmaya başlıyoruz. Eşim tutuyor. Ben sarıyorum. Bunlar sonradan benim icat edip eklediğim borular. Sararken değil de sererken işe yarıyorlar. Atmıyor yani. Buradan dışarıya atmıyor ve dolandırmıyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sırasıyla eşim onu sıraya koyuyor. Bu tarafa. Evet. Gördüğünüz gibi gayet düzenli, pratik bir şekilde yardımlaşa imece olarak Şubat ayındayız.
Şubat'ın sonundayız. Ve soğuk bir gün. Epey bir ayaz yedik bugün ama yetiştirmemiz lazım. Bahçeye kış gübresini atmadım daha. Onun için bir an evvel sürülmesi lazım. Ve her yıl böyle gecikiyoruz arkadaşlar. Tabii sağlık da bazen izin vermiyor. Bazen üşeniyoruz. Buradaki evimizde kalsak ama daha tam bahar gelmedi. Şehirdeki ev şartları daha rahat tabii ki. Bitiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu tutuver. Daha evvelden kesip hazırlamadım. Bunları geçen seneden kalan ipler. Ziyan etmiyoruz. Bir şeyi ne kadar tasarruflu kullanırsanız o kadar uzun süre kullanırsınız. Bakın şimdi şuradan, şurada aralık var. Şuradan alttan geçiriyoruz ve 1, 2, 3. Bu ipi daha çok sıkıyor. Evet. Evet. Şimdi bir ip daha alıyoruz. Bunun tam karşılığından. Şunu da çıkartalım borudan. Sonradan çıkmaz içinden. Evet. Şuradan. Bunları bir dahaki sezon tekrar açacağız, yayacağız. Hepsinin başında numara var. Hatlara ayrıyeten ayrı ayrı ölçülü yaptığım için numaraya ihtiyaç duydum. Evet, şimdi şu aradan yapıyoruz. Tutuyoruz. Evet. Şimdi şu arada.
Dört taraftan yapıyorum ki katlanmasın diye. Bazen katlanıyor. Çünkü bu güneşte, güneşin alnında bekleyecek bunlar. Şimdi geliyoruz. Bunu buradan nasıl çıkartacağız? Şurada bir pim var arkadaşlar. Bu pimi çıkartıyoruz yaylı ve bunu içe doğru ittiriyoruz. Güzel düşünmüş. Güzel bir icat. Evet. Orayı tekrar bağlayayım ben. Gördüğünüz gibi bu şu şekilde sarılmış oldu. Şu çıkan yeri tekrar bağlayayım. Evet arkadaşlar. Evet, bu şekilde borularımızı saracağız. Epey bir işimiz var ama ne yapalım, iş boşa düşünce yapılıyor. Evet, siz de bu tarz bir aletten yararlanabilirsiniz. Bunu tekrar açıyoruz. Tekrar açıyoruz. Yeni sarıma hazır hale getiriyoruz. Pimini de takıyoruz. Evet, bu yeni hale, yeni sarıma hazır hale geldi. Fakat şu, evet arkadaşlar, bu vasıta size göstermek istedim. Bereketli olsun. Kalın sağlıcakla.